Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu tasarımı gördüğünde Photoshop mu diyeceksiniz. Canva kullandım. Kişinin arkasına yazı eklemek için bu efekti kullanabilirsiniz. Gerçekten harika ve kolay. Canva'yı açıyoruz arkadaşlar. Buradan biz öncelikle bir resim seçelim kendimize. Şu şekilde bir bisiklet seçelim. Evet. Daha sonra hemen buradan arka planı siyah yapacağız. Ama önce yazımızı seçelim. Büyütüyoruz. Yazı şeklimizi seçiyoruz. Tekrardan büyütelim. Arka planı siyah yapacağız. Yazımızı beyaz yapacağız. Yazıyı beyaz yapalım. Arka planı siyah yapalım. Şimdi bu yazıyı P N G formatıyla indireceğiz arkadaşlar. Ve şeffaf arka plan olarak indireceğiz. iki numaralı resim diyoruz. İndir diyoruz. Evet, resmimiz indi. Şimdi bu sayfayla bir işimiz kalmadı. Bu sayfayı silebiliriz. Şimdi resmimizi buraya ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra uygulamalar kısmından transform transform image diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o arka resmin e, arka planı olmayan resmimizi buraya ekliyoruz. İster yakınlaştırabilirsiniz, ister uzaklaştırabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Resmin neresine koymak istiyorsanız. Hemen küçültelim. Nasıl yapacaksınız bir de bu, bu arada şeklini. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İster bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Biz hafiften arkaya yatsın istiyoruz. Oluştur diyelim. Şimdi bunu burada büyüteceğiz arkadaşlar.
Şu şekilde. Daha sonra hemen buraya geliyoruz ve bir adet bu resimden oluşturuyoruz. Ölçek tamam. Arka plan kaldır diyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve basit. Yazıyı renkli yapabilirsiniz. Her renge uygun yapabilirsiniz. O problem değil. Biz beyaz yazı seçtik. Resminiz hiç fark etmiyor. İstediğiniz resmi de seçebilirsiniz. Ee, dediğim gibi yazıyı her türlü şekle sokabiliyorsunuz. Yatırabiliyorsunuz, dikebiliyorsunuz. Nasıl isterseniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.